Da geldiğini not etmek gerek.
Bugünlerde bir Ermeni'nin Türk futbolunda var olması imkansız mı? Galatasaray yöneticisi Dikran Gülmezyan, Beşiktaş'ın tribün lideri Alen Markaryan, Fenerbahçeli futbolcu Diego Rossi Maraşlıyan birer Ermeni. Kaldı ki ülkenin futbol geçmişinde çok sayıda Ermeni isim de var. Galatasaray tarihini kaleme alan spor yazarı ve G S T V yorumcusu Bülent Tuncay bize onları anlatıyor.
Ermeni cemaatinin sanatta olduğu gibi sporda da Türk toplumuna katkı sağladığını görüyoruz. Galatasaray'ın geçmişinde de Ermeni sporcular sık sık karşımıza çıkıyor. Setrak ve Mıgırdıç futbolcu olarak, Türkiye'nin ilk profesyonel boksörü olan Garbis Zakharyan Galatasaraylı boksör olarak yine bizim karşımızda bin dokuz yüz altmışlarda da Turgay Şeren'in yedeği Yervant Balcı'ydı. Ee, Zakharyan'ın Rus milli takımında oynayan Ermeni asıllı Zakharyan'ın Galatasaray transferi direkten dönmüştü. Eğer bu transfer gerçekleşseydi Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin aradaki buzların kırılması noktasında bile ciddi katkı sağlayabileceğini düşünenlerdenim. Bunun örneğini Trabzonspor'da gördük. İki Yunanlı oyuncu burada bir Yunanistan'la Türkiye arasında köprü kurulmasına katkı sağladılar. Zakharyan'ın Galatasaray'a gelmesi de benzer bir köprüyü Türkiye ile Ermenistan arasında kurabilirdi. E, fakat aşırı milliyetçi yaklaşımlar bazen bu köprülerin e, kurulmasını geciktirebiliyor.